Güneşli bir günden hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine vegan dostu bir tarif yapacağız. Ayrıca bu tarifimiz çok rahatlıkla diyet yapan hanımlar tarafından, diyet yapan beyler tarafından tüketilebilir. Yapımı oldukça kolay ve tadı gerçekten çok lezzetli. Önümüz yaz, mevsimler değişiyor. Onun için sebzeler de çeşitleniyor. Yaz sebzelerini sık sık kullanacağımız dönemlerde bizi bekliyor. Kabak spagetti ve vegan pesto sosu yapacağız. Öncelikle kabaklarımızı spagetti yapmak için hazırlıyoruz. Şöyle ön ve arka kısımlarını kestim. Diğerini de alıyorum. Şu şekilde kestim. Son dönemde marketlerde çok satılıyor ya da pazarlarda çok satılıyor. Şu kabakları spagetti yapmak için kalemtıraş. Bu normal robotlarda da olabiliyor ya da sadece bunun için makineler de mevcut. Şu şekilde kabaklarımızı. İlk kabağımız hazır. Size de göstermek istiyorum. Kabaklarımız şu şekilde şekil aldı. İkinciyi de aynı işlemi uyguluyorum. Evet, iki kabağımızı da spagetti haline getirdik. Şimdi vegan pesto sosumuzu hazırlayacağız. Vegan pesto sosumuz için fesleğen gerekiyor. Bütün pesto sosları için fesleğen gerekiyor. Zaten temel maddesi. Bu güzel saksımızdan fesleğenlerimizi keseceğiz.
Bu kadar fesleğen yeterli olacaktır. Bu bir demete yakın bir fesleğen. Geniş yapraklı fesleğen olmasına özen gösterin pesto sos hazırlarken. Evet, güzel fesleğenlerimizi yıkadım, kurutucuda kuruttum, saplarını ayırdım. Şimdi pesto sosunun yapımına geçebiliriz. Öncelikle yarım su bardağı kadar fındığımızı öğütücüden geçiriyoruz. Fındığımızın içine iki diş sarımsak ve zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi karışımımızın üstüne fesleğenlerimizi ilave ediyoruz. Ve tekrar zeytinyağı ve biraz da tuz. Sosumuzu açtık. Kalanları bir kaşık yardımıyla içine döküyorum. Şu şekilde ilave ediyorum karışması açısından. Çok az daha zeytinyağı ilave edeceğim. Biraz sıvı bir sos olmasını istiyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet, pesto sosumuz bu şekilde hazır. Şimdi kabak spagettinin yapımına geçebiliriz. Kabak spagettimiz için tavamıza biraz zeytinyağı koyuyorum. Yaklaşık bir çorba kaşığı ya da bir buçuk çorba kaşığı civarında olacak. Ve kızmasını bekliyoruz. Tavaya genel olarak yağımızı dağıtıyorum.
Ve kabakları yavaşça tavaya alıyorum. Hafifçe cızlamaya başladı. Çok değil, sadece birkaç dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Ve yüksek ateşte pişirirseniz daha az su bırakacaktır. Aslında bu bir nevi kabakları sote etme işlemi. Evet, kabak spagettilerimiz oldu. Şimdi onları kenara alıyorum. Ve bu sırada servis için çok az miktarda bir çam fıstığını hafif sote edeceğim. Kabak spagettimiz pişti. Pesto sosumuz hazır. Fıstıklarımızı da sote ettikten sonra sunuma geçebiliriz. Tabağımızı güzelce hazırlayabiliriz. Pestomuzu da ilave ediyorum. Ve biraz da sote edilmiş çam fıstıkları. Evet, yemeğimiz hazır. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir vegan tarif hazırladık. Herkese afiyet olsun.